Laçinspor Akademi takımı ile birlikteyiz. Maç sonu görüşlerinizi alalım.
Öncelikle rakibi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Bizden daha fazla mücadele ettiler. İki efor sarf ettiler. Bizler de pozisyona girdik ama değerlendiremedik. Gol atmazsan kazanamazsın cümlesini bir kez daha haklı çıkardı bugünkü maç. Rakibe maçlarında başarılar diliyoruz. Bizler de elimizden gelen en iyisi yapıp ligi en iyi yerde bitirmeye çalışacağız. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Birkaç cümle de sizden alalım.
Rakibi tebrik ediyorum öncelikle. İlk başlarda ilk yarı top oynamalarına çok izin verdik. Çok rahat bıraktık rakibi. İkinci yarı biraz toparlasak da süre yetmedi. Yani fazla pozisyona girsek bile değerlendiremedik pozisyonları. Rakibi tebrik ederim. Tekrardan teşekkür ederim.
Rakibi tebrik ediyorum. Rakip iyi oynadı ve kazandı. Burada Fatih abiye de çok teşekkür ediyorum. Ya biz sokak topçusuyuz. Sokakta futbol oynarken Laçinspor Akademi ile bizleri böyle yerlere getirdi sağ olsun. Bize söylediği hep bir söz var, bir sefer ben ona söyleyeyim. Adam görmek istiyorsan aynaya bak abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi yani birlikte beraber en güzel şekilde yaşandığı ortamlardan bir tanesi futbol maçları. Bizler de bunu pekiştirmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bravo.